Minecraft'taki TNT modlarını denedim. Videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanala abone olursan istediğin her şey olur. O zaman videomuza başlayalım. Oyunda türlü türlü TNT'ler var. Hatta dinamit bile var arkadaşlar. Ve bugün bunları deneyeceğiz. O zaman hemen kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar, şu an videomuza başladık ve böyle bir alandayız. Yani çok garip bir alandayız. Ben çok sevmedim. Şimdi şunu şöyle koysak, şuna böyle bassak. Patlamadı mı? Niye patlamadı acaba? Dur bakayım, çakmağı da ana yok oldu. Evet, yakıyor. Görüyor musun? Oo. Evet, bize yavaşlık efekti verdi. <laughs> Kaç yavaşlık? Oğlum, normal yavaşlık. Bu ne? Lan bu ne? Zoom yapmışım gibi. Oyunda şimdi böyle TNT'ye geçtik ama ilk önce normal TNT ile bu TNT'leri kapıştıracağız. İlk normal TNT'ye bakalım. Normal TNT'nin alanına o alanı karşılaştıracağız. Normal TNT bayağı güzel. Şimdi sıra bu TNT'de, hemen yakalım. Oy, oo, çok, oha! Arkadaşlar. Oy, oğlum bu ne? Bayağı fazla, çok güzel. Bu TNT'yi beğendim. Şimdi sıra böyle bir TNT. Abi görüntüsü bile garip lan. Oğlum bu TNT bayağı garip gözüküyor şu an. Şunun görüntüsüne bak lan. Bu ne oğlum? Daha çok mod deneyeceğiz bu arada. Sadece bu modun bir tanesi arkadaşlar. Yakıyorum. Yaktım. Arkadaşlar, uzaklaşırım, telefon çökebilir. Hatta dürbün alayım. Şöyle oluyor mu? E, lan ne oluyor? Lan ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar, oyun çok donuyor. Bulanıklık efekti. Oo. Ha. Lan bu ne? Oğlum bu çok manyak bir şey. Bunu aşağı atacağım. Arkadaşlar, içine etti yemin ederim ya. Bayağı fazla. Yani şu TNT hiçbir şey bunun yanında. Şimdi en merak ettiğime geldi. Ben bunu çok merak ediyorum. Şöyle bir şey var. Normal TNT'nin yeşili diyebilirsiniz. Zaten öyle değil mi? Yakalım. Ya zaten öyle. Evet, zaten de öyleymiş. Şimdi bunlar bu TNT'yi alalım. Bir de normal TNT'ye bakalım hemen. Normal TNT'yi de burada patlatalım. Arkadaşlar, yani ikisi de aynı değil mi? Bakalım hemen.
Oo, dur yakıyor lan, yeşil daha güçlüymüş. Yeşil daha güçlüymüş arkadaşlar. Şimdi C4 değil, şunu deneyeceğiz. Bu ne oğlum? Oha. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Yine üstünde dumanlar. Abi şu yeşil TNT'nin çakmasıymış bu da. Aynen. Şimdi sıra C4 dev TNT'de. Ama ben de ondan sonra geleyim. X4. Acaba daha mı güçlü? 3, 2, 1. Dur, burada patlatmıyoruz. İşte bu burada delik var ya, hemen şurada patlatalım. Yaktım. Evet, direkt patladı. Ama az patladı. Abi niye böyle patladı ya? O. Şimdi en merak ettiğim ikincisine geldik. Yine şimdi diye şunu çok merak ediyorum. Ne oldu lan? Ama arkadaşlar şuradaki TNT kimse geçemez. O TNT hangisiydi? Şuydu galiba. Evet, oydu galiba. Çok güçlü bu TNT. Şimdi bence bu en güçlüsü olur abi. Şunun görüntüsüne bak oğlum. Evet, yani o bulanıklık etkisi falan da verdi de bilmiyorum lan, dur dur dur. Evet. Oo, bu da güçlü. Bu da güçlü lan. Evet, bu da bayağı güçlü arkadaşlar. Şimdi böyle tam benlik bomba. Yani bomba kafa. Bu ne lan? Bu ne? Aa, bu hiçbir boka yaramıyor ki. Şöyle bunu dinamikte mi yapıyoruz? Yani bir boka yaramadı lan. Ya kötüymüş ya. Bak sevmedim bunu ben. Bu ne? Böyle bir şey. Oo, oo, çok güzel duruyor lan. <laughs> Ne oldu lan? Bildiğine, evet şu an bir şey olmadı. Neden bir şey olmadı? Oyun çok da. Oo! Oğlum hangisi şu daha fazla? Aynen oğlum. Onu geçemez de. Bu da en iyi ikinci TNT arkadaşlar. Şimdi şuna geçelim. Ondan sonra diğer moda geçeceğiz. Şunları da deneyeceğiz bu arada. Ama ilk şunu deneyelim arkadaşlar. Bu ne oğlum, 2x atıyor. Yani böyle bir şey. Çok tehlikeli bir şey değil ya. Aynen normal TNT bence. Ya, yok da öyle bir şey değilmiş. <laughs> Şimdi bütün hepsini denedik. Şunlar kaldı. Şimdi bunlar deneyelim. Şimdi bunlar neymiş? Şöyle koyalım. Bunlar bir boka yaramıyor. Bir şey anlamadım ki ben bunu. Şey yerleştiriyor muyuz acaba? Yok. Bu da dinamit de bir işe yaramıyormuş. Şimdi o zaman ilk şu silahları deniyoruz. Hemen şu silahları da alalım. Hemen şu silahlarımızı alalım. Aynen. İlk sen. Sen lan sen, şaka yaptım. Ne?
Bu ne? Bu işe yaramıyor. Bu ne oğlum? Bir dakika, şu işe mi yarıyor acaba? Yakmaya mı yarıyor diyeceğim. Ben bunu çözemedim arkadaşlar. Yani çok bir işe yaramadı. 3 tane yazıyordu. 3 tane TNT koydum. Yok arkadaşlar. O zaman sıra diğer moda geçelim arkadaşlar. Diğer modu başka bir videoda yapalım o zaman. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya yani 25 like gelirse efsane bir mod indireceğim. Ve o kadar güzel bir mod indireceğim ki o modla oynayacağız arkadaşlar. Ve istiyorsanız OP item modu için de 20 like atın arkadaşlar. O zaman diğer videoya, video için 20 like lazım arkadaşlar. TNT videosu için de 25 like lazım. O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Burada bir kurbik var. Kurbik. Neyse arkadaşlar, o zaman bay bay diyorum. Sağlıcakla kalın. O zaman bay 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 bay. Bay bay. Bay bay.